Siz var ya, Allah'ın helal kıldığı şeylerden kendinizi çektiniz. Allah'ın helal kıldığı şeyden kendinizi, onlar yani su içmediniz, ekmek yemediniz. Eyvallah, siz bunları yaptınız. Onlara karşı oruçlu oldunuz. Ama bu ne haldir ki Allah'ın haram kıldığı şeylere oruç tutmamışsınız. Helal olan şeylere, suya, ekmeğe oruç tutmuşsunuz. Ama haram kıldığı şeylere oruç tutmamışsınız. Biriniz diğerinin yanına oturmuş, gıybet ederek oruçluyuz kendinizi sanıyorsunuz ama insanların etini yemekle meşgulsünüz. Bu nasıl oruçtur? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları taneyledi. İşte bir bakın ki şu mesele Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini bize hatırlatsın. Nice oruçluyum diyenler vardır ki onların keselerine açlıktan ve susuzluktan başka bir şey yazılmıyor. Nice oruçluyum diyenler vardır ki onların kesesine açlıktan ve susuzluktan gayri bir şey yazılmıyor. Niye? E Allah'ın helal kıldıklarını oruç tutmuşlar. Tamam, su içmiyorlar. Yemek yemiyorlar ama bir bakın ki gıybetten vazgeçmiyor. Dedikodudan vazgeçmiyor. Yalandan vazgeçmiyor. Harama bakmaktan vazgeçmiyor. Velhasılı velhasılı olur mu? İşte Efendimiz buyuruyor, olmaz. Öyle bir oruç ki Evliyaullah üç derecede orucu ders talim ettiler. Bir oruç var, savmul avam. Avamın orucu. Şimdi bu oruçta yemiyor ekmeği, içmiyor suyu.
Kendi helaline yanaşmıyor. Ama diğer bazı günahlar var, bazı haramlar var. Onlara karşı hassasiyeti yok. Az önce size dediğim gibi burada kadınların yaptığı gıybet gibi, dedikodu gibi, faizle muamele gibi, haram alışveriş gibi ve hakeze ve hakeze o günahlardan vazgeçmiyor. Evet, ağzı suya ekmeğe oruçlu ama oruç kalbine nüfuz etmemiş. İkincisi e, savmul havas vardır. Havas olanların, e, salih olanların, takva, muttaki, takva ehli olanların orucu. Ehli takvanın orucu ikinci derece ali bir oruç. Bu ehli takvanın orucuysa e, hem yemeğe, içmeye, cinsi münasebete oruçlu olduğu gibi dil yalandan, gıybetten, dedikodudan, göz haramdan, kulak gıybeti dedikoduyu dinlemekten, boğaz haram lokmadan, avret zinadan, el ayak haram alışverişlerden uzaktır. Burada hem kalb ile, hem ağız ile, hem can ceset ile, hem ruh ile bir oruç vardır. Bu da havasın orucudur. İşte şu ikinci derecede anlattığım oruç, indallah'ta o kadar büyük bir oruçtur ki Cenab-ı Allah es-savmu li buyuruyor. Bu oruç bana aittir. Mesela hangi ibadet derseniz ona kendine göre mükafat belirlenmiş. Hani âli bir ibadet, yüksek bir ibadet, ona cennet vardır. Ama oruca es-savmu li buyurdu. Cenneti bile takdir etmedi Cenab-ı Mevla. Es-savmu li ve ana eczi bih. Onun mükafatını ancak ben takdir ederim. Yani mesela hac, makbul bir haccın karşılığı cennettir buyurdu Efendimiz. Ama oruçta öyle bir mana vardır ki cennetin sekiz kapısından bir kapı, ne dedik ismine? Babur Reyyan. Reyyan kapısı. O kapı sadece oruçlulara has bir kapı. Sadece oruçlu olanların geçebileceği bir kapı. Geçen havaalanına gittik. Bu X-ray cihazından geçiyorsun ya. Bir de sadece çalışanlara, görevli olanlara şey has bir kapı gördüm. Geliyor, kimliğini gösteriyor, geçiyor.
Oruçlu belki ağız kokusuyla, belki bedeninin duruşuyla, belki nefesiyle, belki bir bakışıyla Babur Reyyan'ı hak eden bir oruçlu zat, eyne saimun, oruçlular nerede? O orucu tutan her şahıs Allah hepimize nasip etsin. Evlad-ı iyalimizle otomatik kalkıyor. Hâhûne saimun. İşte burada oruçlular. Buyurun cennet kapısına, direkt Babur Reyyan'dan o mahşer meydanında kafatasının içinde beynin kaynadığı hararette, heybetten ve sıkıntıdan yüreklerin boğaza düğümlendiği bir demde onlara Resulullah Efendimiz buyuruyor. Yani dilin damağın kur, kur, kuruduğu o demde şu dünyada orucun hakkını verme gayretlisi olanlar o susuzluğu tatmayacaklar. Allah Allah. O susuzluğu görmeyecek, çekmeyecek, tatmayacak bir vaziyettedirler. Rabbim Allah cümlemize nasip etsin. İkinci derece havasın orucu. Öyle bir oruç hem kalbe, hem akla, hem cana, hem bedene hayatın tamamında oruçluyum hükmüyle geziyor. Üçüncüsü havassul havassın orucu. O öyle bir oruçtur ki مَا فِي kalbi gayrullah. Sırrı bu. مَا فِي kalbi gayrullah. Kalbin özüyle bütün bir hayatta Allah'tan gayrisine, gayrisinin muhabbetine kalpte yer vermeme orucudur. Öyle bir oruç, o kalpte مَا فِي kalbi gayrullah. Benim kalbimde Allah'ın muhabbetinden gayri muhabbetlere kalbim oruçludur. Onun muhabbetinden gayri muhabbet bu kalbe girmiyor. Allahu Ekber. İşte e, Allah dostu zatlardan birisine gelip sual etmişler. Efendim bir sualimiz var. Abdestin bozulma halleri nelerdir? Demiş size göre mi, bana göre mi? Yani fıkha göre mi, takvaya göre mi? Elbette ki sana göre soruyoruz. Demiş kalbim Rabbimden gafil düşeceği bir an benim abdestim bozuldu demektir. Yani bir gazın çıkması, Şafii mezhebinde bir kadına dokunulması, Hanefi mezhebinde kanın çıkması, bunlardan öte diyor eğer ki kalbim Rabbimden bir an gafil düşerse, nefsim beni harama bir an meylettirirse hemen koşarım, abdesti tazelerim, abdestim bozuldu hükmüyle hareket ederim. İşte böyle havassul havasın bir muhabbeti oruç namına da vardır.
Asr-ı Saadet'ten size naklettiğim e, kadınların kıssası e, bu gibi hal ile gaflet ve hatalara düşersek oruçlardan geriye bize maazallah açlıktan başka bir şey kalmaz bir hal alıyor. Ramazan-ı Şerif'ten af ve mağfiret beklerken Allah muhafaza bir bakıyorsun ki vebal ve husran kalıyor elde. Mevlana Hazretleri Ramazan-ı Şerif'te kazanılan ecir ve sevapları boşa çıkarmamak, oruç mevsiminde elde edilen mükafatları vebale dönüştürmemek için yaşayışı bozabilecek şeytani ve nefsani tehlikelere dikkat çekerek bizi şöyle uyarıyor. Bakın bu uyarı inşallah e, bugünün mahsulü olsun. Her gün azar azar da olsa candan ve sevgiyle yapılan ibadetlerden, iyiliklerden, hayır ve hasenattan hasıl olan iç rahatlığı ve huzur neden gönlümüzde hissedilmiyor? Biz şu dünya ambarında bu iyiliklerle, bu hayır ve ibadetlerle adeta ambarına buğday toplayan bir adam mesabesindeyiz. Fakat topladığımız buğday görünmüyor gözümüze. Allah Allah. Her gün namazımızla, işte Ramazan ayında orucumuzla, çektiğimiz tesbihatlarla, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'le, hayır ve hasenatla topluyoruz. Ambara bir şeyler yetiştiriyoruz. Ama bakıyoruz ortada buğday yok. Bir gün aklımızı başımızda alıp da Mevlana Hazretleri diyor, buğdayın böyle azalmasının, kaybolmasının ambara giren fareden ve onun hilesinden olduğunu anlayamıyoruz. Halbuki fare, yani nefis, ambarımızı delmiş, ambarımız onun hilesinden harap olmuştur. Eğer ambarımızda hırsız bir fare bulunmasaydı, kırk yıllık bu kadar taat-ı ibadet buğdayı deyin bana nereye giderdi? Ey hakkı talep eden canım, önce ambara giren fareden kurtulma çaresini ara, ondan sonra buğday toplamak kolaydır. Rabbim cümlemize nasibi müyesser eylesin. Yani evvel derdin şu nefsi ıslah ve terbiye olacak.
Namazında, orucunda, taat-ı ibadatında ambara giren farenin o ambara girmesini engelleyeceksin ki namazından çalmasın, orucundan çalmasın, haccinden çalmasın, zekatından çalmasın, taat-ı ibadatından çalmasın. Ya alıp götürüyor ya. Adam oruç tutmuş, nefsiyle oruç tutunca ya diyor bak ben sigara içmediğim için asabiyim. Herkesin neyin kalbini kıracaksın ya? Bin kez hacca vardın ise, bin kez gaza ettin ise, bir kez gönül kırdın ise bu kıldığın namaz değil, çocuğunu kucağına almıyor. Niye asabiymiş? Olmayacaksın kardeşim. Sen ibadet halindesin. Namaz insana meleki bir hüviyet kazandırıyor. Oruç insana meleki bir hüviyet kazandırıyor. Oruç tutan adam melek hükmündedir. Bakın, melekte yemek var mı? Oruç tutanda. İçmek var mı melekte? Oruç tutanda. Cinsi münasebet var mı melekte? Oruç tutanda. Her an melek ne halindedir? İbadet halindedir. Oruç tutan da niyet ettim Allah rızası için oruca dedi. İmsak vakti girdi, oruç başladı. İbadet halindedir. Yem, e, kalkması ibadet, yatması ibadet, konuşması ibadet. Şimdi yatması diyen de bazısı iftar vaktini kaçırıyor, el vicdan ya. Bütün gün orucu uykuyla geçiren var. Yok böyle bir durum, Allah bizi muhafaza etsin. Hepimiz üstümüze düşen gayreti, vazifemizi yapacağız. Hazreti Ali'nin şu sözünü unutmayalım. Ezan okundu mu? Hazreti Ali'nin şu sözünü unutmayacağız. Bana en hoş gelen yazın uzun günlerindeki o meşakkatli oruç. Niye? O meşakkat arttıkça onun sevabı artıyor. Onun fazileti artıyor. Onun muhabbeti artıyor. Rabbim o muhabbet üzere bizleri nail-i meram eylesin. Cümlemize hem yar hem yardımcı olsun. Selamet olsun, saadet olsun, huzur olsun. Ramazan-ı Şerif kullukta derece kazandıran ve bu manevi kayıplara mani olmayı öğreten bir takva mektebidir. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Son kelime, umulur ki takvaya erersiniz. Ramazan bizim için bir takva mektebidir. Oruçla takvaya ermeyi, yani nefsi dizginlemeyi, nefsi terbiye etmeyi öğreneceğiz. O öğrenilince Oruç da ayrı bir lezzet, namaz da ayrı bir lezzet, zekat da ayrı bir lezzet, e, hac da ayrı bir lezzet, Kur'an okumak da ayrı bir lezzet, bütün taat, bütün ibadat apayrı bir lezzet. Rabbim Allah cümlemize nasib-i müyesser eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tarikin mustakim. Bibereketi hatmil Kur'anil azim ve bihurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya Rabbel alemin. Ya ilahi, okunan hatmi şerifler, Yasin-i şerifler, Sure-i Celileler, çekilen kelime-i tevhidler, zikirler ve salavatlar cümlesi senin rızan içindir. Ya Rabbi, Mekke'nin, Medine'nin, Mescid-i Aksa'nın kapılarını cümle ümmeti Muhammed'e, milletimize, devletimize aç ya Rabbi. Ya Rabbi bizi o nura nail eyle, o sürura nail eyle, o huzura nail eyle. Ka'betullah'a razı olduğun bir hal ile girip Bismillahi Allahu Ekber demeyi nasip eyle. Kabe'nin eteğine yüz sürmeyi nasip eyle. Ya Rabbi o tavafın lezzetinden nasip eyle. Zemzem'in duasından nasip eyle. Safa Merve arasındaki sa'yu gayretten nasip eyle. O muhabbeti hayatımızın her anına taşımayı nasip eyle. Ya Rabbi orucun sırrına, hakikatine nail eyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbetini taşıyarak Medine-i Münevvere'nin, yeşil kubbenin, Ravza-i Mutahhara'nın sırrı nuruna nail eyle. Mescid-i Aksa'nın kapılarını ehli imana, ehli İslam'a aç. İslam'ın sancağının dalgalanacağı o günü bugün eyle ve nasip eyle. Hayırların fethini nasip eyle ya Rabbi. Şerlerin def'ini nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in selametini nasip eyle ya Rabbi. Hastalara şifa, dertlilere deva eyle ya Rabbi. Cümle ümmeti Muhammed'e, cümle geçmişlerimize, aba ve ecdadımıza, Şeyh Muhammed Masum babamıza, İbrahim kardeşimizin nenesi merhume Emine hanımefendiye gani gani rahmet eyle. Ya Rabbi cümle geçmişlerimize, şu hatimleri okuyan ihvanımızın da cümle geçmişlerine rahmet eyle. Evlatlarımızı bizim için iki cihanda göz aydınlığı eyle. Ya Rabbi selamet, selameti hazirun, selameti gaibun nasip eyle. Allah rızası için, hayırların fethi, şerlerin def'i için. Rızan lillahel Fatiha ve salavat.